Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir efsane ne mi gerçek bir bölüm. Tipinizi. Yep, yepyeni bir yepyeni dediğime de bakmayın. En son altı ay önce çekmişiz doğru hesapladıysak videoyu. Çok fazla efsane mi gerçek mi gelsin diyordunuz. Ben de sizi kırmadım. Yeni bir bölümle sizlerden gelen efsaneleri incelediğimiz bir bölümle karşı... Tipinize...
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Bugün sizin bana yolladığınız, sizin beni etiketlediğiniz videoları, bug'ları vesaire deneyeceğim. Eğer denememi istediğiniz olursa da TikTok'tan, Instagram'dan bana yollayabilirsiniz veya beni etiketleyebilirsiniz. Çok manyak şeyler var. Hemen ilkine bakıyorum. İlk maddemizde adamı bu şekilde sektirebiliyorlar. Tamam, biraz rahatsız edici gözüküyor ama bunu rakibe yaparsanız çok keyifli olacağına eminim. Biz şöyle bir manyaklık yaptık. üç tane kalkan bulduk. Bu üç tane <laughs> kalkanla daha fazlasını yapabilir miyiz? Hemen deneyelim. Şimdi kurbanımız <laughs> Abdullah. Böyle bir karşıma bir, bir siz ilk ben deneyeceğim lan. Biri karşıma geçsin bakayım. Az ötede dur ama az ötede dur hayvan. Yolla. Sen de. Oğlum adamdaki daha iyi sekiyordu. <laughs> Ananı satayım çarptınız. Oğlum dur bir dakika, düzgün açıyla sektirmemiz lazım. Sen de.
Bana fırlat, bana fırlat.
Bitiyor. Dur benim bitti. Bir dakika bir dakika. Şimdi bunu doğru açıyla yapmamız lazım.
Ne bileyim.
Bekleyin bir cooldown'lar gelsin. Canın gidiyor mu lan Abdullah?
Evet gidiyor abi.
Ciddi mi? Ne kadar vuruyor?
Ya yüzde yetmiş beşin altına düştü şu an canım.
Çok.
Oha al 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 şunları al kardeşim, bir beslen.
Kaldırmaya bak abi.
Bir kendine gel. Oğlum bununla rakibi dövebildiğimizi bilmiyordum ha. Bu arada biz Erangel'da bu kalkanı bulamadık. Hasan yolluyorum sana.
Yolla abi.
Hasan sen de bana.
Açılı attım. Of çok iyi.
Top bende, yolladım.
Ulan Samet.
Çok iyisin.
Yolla. Çok
Tutamadım.
Samet tabii.
kötü attı bir dakika. <laughs> Abdullah çok rencide oluyor kanka şu an. <laughs> Çok aşağılanıyor şu an.
Yolla bana.
Attım sana.
Vurdum Burak abiye.
Gel. Yolla çabuk, şarjım bitiyor. Ah lan
Yolladım abi.
Ya.
A olmadı.
şarjım bitti ya.
<chuckles>
Tamam bir dakika, tam karşımdan bir izleyeceğim bir tur daha. Bir Abdullah canı basın. Rakip için bayağı... A- Abdullah nasıl? Dur lan. Bana yapabilir misiniz? Abdullah'a verebiliyor musunuz o özelliği?
Atabiliyoruz abi. Yo yo yo
Ama yumruk lazım yere.
Atabiliyor mu?
atabiliyoruz. Yo
At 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 atsana bir.
Ama
atabiliyoruz.
Vur bakayım. O <laughs> çok can sıkıcı. Şş, gel bir gel bir şey konuşacağız. Bir gel. Bırak odamı. Bir gel. gel. <laughs> Bir dakika.
Toklere karşı biz.
Aa! Ay! Tamam.
O!
Böyle açılı onun ağzına sıçtım şimdi beyler. Beyler alın bunu, alın bunu araya alın. Tamam bu güzelmiş. Efsane değil, gerçekmiş ve işe yarıyor. Rakibi büyük aşağılayıcı bir hareket ama yüzde yüz işe yarıyor. Biz bununla biraz oyun <laughs> oynarız burada. yirmi kişiye altı yüz altmışar U C çekilişimiz an itibariyle sona eriyor ve şimdi videoda sizlerle beraber bu çekiliş yapacağım. Siz de bu çekilişlere katılmak istiyorsanız ve uygun fiyatlı U C'ler satın almak istiyorsanız açıklamadaki linkten direktman percisten nokta com'a katılıp üye, yani açıklamadaki linkten üye olup alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Benim hesap, yani benim linkimle üye olursanız da çekilişlere bu şekilde katılabileceksiniz arkadaşlar. yirmi kişiden bakalım kimler kazanacak, videoda yapacağımı söylemiştim. Birinci kazananın numarası hemen çıktı. Bu arada kazanan kişiler Lütfen maillerinizi kontrol edin ya da direktman perdijital hesaplarınızı kontrol edin. Buradan da referans numaranızı kontrol edebilirsiniz. Beyler sayıyoruz değil mi? Ben saymıyorum. Paso çekiyorum ama dört oldu.
Sayıyor sayıyor bizde.
dört değil mi bu? beş. Abi ben bunu videoda yapayım istedim ki bu arada ekranda kendi numaranızı görürseniz, bak buraya dikkatli izleyin. Kendi numaranızı görürseniz altı yüz altmış U C kazanmış olacaksınız. Kaç oldu lan?
sekiz.
sekiz oldu mu?
sekiz.
dokuz mu?
dokuz evet.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz oldu.
Evet.
Ben hiç güvenmediğim için. on kişi, bir on kişi daha var.
<chuckles>
Bir on kişi daha var. Umarım kazanan şu an bu videoyu izleyenlerden biri olur. Siz de dediğim gibi açıklamadaki linkten direktman kayıt oluyorsunuz. Hem fiyatlar gayet uygun hem de güvenilir. Bak on beş yıldır, otuz yıldır, kırk beş yıldır bana sponsorlar. O yüzden gönül rahatlığıyla alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hem de çok hızlı teslim ediyorlar. Kaç oldu?
Abi
on altı abi.
dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı.
saymadım.
Son dört kişi bakalım. Son üç kişi maillerinizi kontrol edin veya hesaplarınızı kontrol edin arkadaşlar. Direktman hesabınıza bakiye olarak da yüklenebilir ya da direktman size mail olarak da gelebilir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi kişi bizden altı yüz altmışar U C kazandı. Güle güle kullanın. O zaman videoya devam edelim. Sıradaki maddemizde adam duvarın içerisine giriyor. Yıllar önce yaşadığımız olaylardan bir tanesi bu güncellemede de varmış. Bak buggy'yi adamın ağzına soktu.
Tövbe estağfirullah.
Tam aynı yeri bulacağız ve direktman buraya damlayacağız. Ağzına vurduğu anda buraya girebiliyorsun. Bir de bunun bir özelliği var. Normalde buradan dışarı ateş edemiyorsun. Ama bak şimdi gösterecek, bu abimiz dışarı da ateş edebiliyor. Ama bir de trik bulmuş. Çakallık yapmış. Böyle palayla malayla geçirip öldürebiliyor. Ama bizim mesela şurası. Burada adam dışarı ateş edip dışarıdakini vurabiliyor. Galiba silahın ucunu falan dışarı çıkartıp ateş ediyor. Çünkü bir yandan mermi de yiyebiliyor. Onun haricinde aşağıdan, oğlum bu bayağı vuruyor aşağıdan. Tamam, bunun aynısını deneyeceğiz. Bir dakika, başka bomba bomba atıyor mu? Yok. Dışarıya doğru mermisini sıkıyor. Hemen deneyemek için mekanımıza geldik. Tam olarak burası. Haritada da yerini göstereyim. Tam şu köşeye geliyor. Şuradaki ağaçtan anlayabilirsiniz. Buna binince de şurada bir çeşme gözükmesi lazım. Eh, tam o çeşme. Şimdi abimiz tam bunu na böyle sokuyor. Ama ben garanti olsun diye götümü de yerleştirmek istiyorum. Tam bu. Kim geliyor?
Ben geliyorum. Geliyorum.
Gel bakayım. Çok ihtimal vermiyorum ama.
Hadi bak.
Samet sanki daha hızlı gelmek mi lazımdı ya?
Hadi.
Ucuk ucunda kaldı. Dur bekle, düştü. Sen biraz daha hızlı gelsene.
Abi ben de girdim bu arada.
Yok bende hiç. Bir dakika, biraz daha geri alıp. Gel.
Ben Miramar'a gittim ya.
Vur.
Geliyorum. Hadi. Hadi.
<laughs> Satayım, korkunç bir his burada beklemek.
Hadi lan.
İn, çıka bas, çıka bas.
Abi ne sıkıntı biliyor musun?
Bence gir.
Aa, çıka mı basıyor adam?
Ay, ben de full duvar içinde.
Bir dakika. Adam çıka mı basıyor orada?
Ya vurduğum anda senin de böyle bir çıkmam mı gerekiyor?
Bir dakika. Aa sen vurduğun anda çıkacak. Ben mal gibi bekliyorum orada anasını satayım. Bekle.
Biz hep öyle.
Doğru doğru doğru. altı aydır efsane mi gerçek mi çekmeyince biraz körelmişim. Tam sen vurduğun gibi zıplamam lazım galiba.
Evet. Direkt çıkıp zıplaman lazım.
Bismillah bismillah bismillah.
Hadi.
Çok güzel.
Ee, e, e.
İptal. Mission abort. Bir daha. Bu arada siz bu videoları böyle iki dakikada üç dakikada görüyorsunuz ama biz her bir madde için on dakika uğraşıyoruz normalde. Samet çok iyi park ettim lan. Bu sefer oldu.
Çok iyi vuracağım hadi.
Oğlum niye olmuyor ya?
Hadi be.
<laughs>
<chuckles>
Düzeltti beni.
Bir dokundum.
Aa dur arkaya geçemiyorum. Ha dur bekle.
Abi şöyle arkaya geç, biraz daha ittirsin seni.
Ha.
Koltuk değiştiremediğin zaman öyle dene.
Yo yo şu an.
Belki bacakların içeri girirse girerse daha fazla etkisi olabilir.
Çık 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 geliyorum çık.
Dur kaldırdı geliyor. Abi olmuyor ya.
Ben, ben malcama vuruyorum ya. Ben mi çok kötü vuruyorum?
Bir dakika.
Abi arkada dur.
Bir beni beni oturtsana bir. Tamam. Dene bakayım. Gerçek maçta bunu kesin yaparsın. Bana böyle küçük dokundur. Yukarıda kaos var, biz burada değdirmeci. Baba ben... Samet sen bir geç lan. Ben mi malım acaba?
Ben bir geçeyim.
Şimdi eskiden direktman bunu yaptığında böyle bir animasyona falan girip böyle karakter içeriye giriyor gibi oluyordu. Şu an bende hiç öyle bir şey olmuyor.
Abi ben oluyor.
Ama bende olmuyor işte. Sende öyle gözüküyor da. Geliyorum.
Gel abi.
Samet yıllardır sana böyle girmek... Aa!
Evet.
Oğlum hiç oldu gibi oldu mu?
Oldu gibi olmadı.
Biz, bende inanılmaz oldu gibi oldu. Ama öne gitmen lazım biraz. Azıcık öne kaydır kendini. Dur bir daha iteyim. Sen öne doğru ittir kendini. Geç arka koltuğa. Son deneme.
Çok iyi.
Son deneme. Eğer bunu yapabilen olursa Instagram'dan bana atar mısınız arkadaşlar? Olursa çünkü çok makarası çok güzel olacak. Kendiniz yaptıysanız böyle Instagram'dan TikTok'tan falan yapıp beni bir etiketlesenize. Bunu yapmamız lazım ya. Bunun makarası çok güzel olurdu. Biz yapamadık. Maalesef ki efsane diyorum ve bir sonraki maddeye geçiyorum. Bu videoda manyak manyak şeyler deneyeceğiz ama araya bir tane böyle bir şey bulduk. Bunun ne olduğuna tam, yani bu nasıl olduğuna tam inanamıyorum. Efsane mi gerçek mi demek mi? Dümen mi gerçek mi? O, efsane mi dümen mi? O kadar emin olamadığım bir şey. Şimdi abim böyle yükseliyor. Ondan sonra bir daha yükseliyor. Sonra ananı satayım anladım. Daha ben burada anladım bu olayı. Adam kat atıyor kanka videoya. Süreye bak, süreye. Oğlum süre değişiyor. Arkadaşlar bunun nasıl bir dümen olduğunu daha şimdi buradan anladım. Bak daha buradan anladım. Şuradaki süreye ilk ay zoom yaparsan zaten hatta ekrandan da kattan da anlıyorsunuzdur ama yine de bir yalancıktan deneyelim. Ama belki de abimiz bug diye onu demiyordur. Bak oradan uçuyor, dağdan bayırdan geçiyor demek istemiştir diye umuyorum. Ha bu taktik şunu yaz. Sonra bir daha basıyor.
<laughs> Abi çalışıyormuş lan gerçekten. Tamam İlkay, doğruyu söyleyebiliriz. Biz buraya kat attık arkadaşlar. Adam gibi yaptık. Ama bu olay tamamen kat olarak ilerliyormuş. Ha belki şuna yedirebiliriz. Denizin üstünden böylelikle geçebiliyorsunuz. E zaten bu da denizin üstünden geçiyor ki. Ya da sonsuza kadar uçabiliyorsun dümeni mi bu acaba? Hani çok yukarıya çıkabiliyorsun. Ben bu maddeden hiçbir bok anlamadım. Var mı bizden anlayan biri?
Ee, yok abi.
<laughs>
Bence en tepeye çıkmaya çalışırken hiçbir şey yapamamış.
Bence dediğim gibi adam oraya katı döşüyor. Sınırsız yükseliyorsunuz diye bir uydurmasyon bir şey yapmış ama hiçbir boka yaramıyor. Sınırsız kullanamıyorsunuz. Sadece bu şekilde yukarı yukarı uçmanızı. Efsane mi gerçek mi? Dümen. Efsane bile demiyorum bu maddeye. Ağır dolandırıldık. Direkt geçiyorum bir sonrakine. Sıradaki maddeyi siz bana o kadar çok attınız ki Instagram'dan vesaire. Tamam dedim. Aga bunu çekeceğiz. Hatta bu efsane mi gerçek mi çekmek zorundayım fikri de buradan çıktı. Normalde bu seriyi bir süredir çekmiyordum ya. Sırf şu madde, bir de bir tane daha madde var, o asıl olay. O ikisini denemek için bu videoyu çekiyorum. Olayımız şu. Böyle new glitch yersen bunu vuruyorlar. Sonra bu ölüyor. Sonra hayalet olarak gezmeye başlıyoruz. Sonra bilin bakalım ne yapıyor. Aa, kaldırma varmış. E neden ben vurulmuşken gidip kendi kendimi kaldırmayayım ki diyor. Recall'a basıyor. Ama bir şey diyeceğim. Burada etkileşime giriyor gibi gözüküyorlar. Beyler ben çok dalga geçtim ama bak böyle bir şurada zaten bu etkileşim çıkıyor. Bayağı recall atıyor. Bu montaj mı lan?
Abi olur gibi. Olur gibi.
Allah belanı versin, ben bu maddeyle dalga geçmek için gelmiştim. Ama baksana bak, burada normal takılırkenki tipine bak hayaletin. Ona bastığı anda böyle bir yamuluyor mamuluyor bak. Tak, gördün mü? Baba bunu buna hiç inanmıyordum. Gerçekten hiç inanmıyordum. Ama bu olay bir kafamı karıştırdı ki hangi baba yiğit bana mermini atacak? Lan dedim ki belki sıkmazlar dedim. Ağzınıza sıçayım sizin.
Your teammates can still recall you.
De belki vurmazlar falan diye düşünmüştüm de.
Hiç acıdı.
Hiç öyle değiller. Recall yok. Öyle bir tuş çıkmadı beyler. <laughs> Beyler hiç böyle bir tuş çıkmadı.
Hayaleti de vuralım. <chuckles>
Abi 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 gözünü kapat, gözünü kapat.
Dur bir dakika Samet'i şöyle, ah şöyle yapsam. Arkadaşlar buradan tuşa basıyorsunuz.
Kalkıyorum.
Kendinizi kaldırabiliyorsunuz.
Allah Allah. Bakayım.
Aa!
Allah Allah.
Oo! Tabii ki takım arkadaşım kaldırmadı. Yok arkadaşlar. Efsaneymiş. Bir an için oradaki montaja inanmış. Montaj da mı değil acaba? Eskiden mi oluyordu acaba? Bilmiyorum ama bir şey göstereceğim. Bu madde efsane. En azından şu an için efsane ama efsane olmadığına emin olduğum ve bazılarınızın değil hatta büyük bir çoğunluğunuzun gözünden kaçan bir şey göstereceğim size. Bence çok önemli bir şey. Şimdi beni bir daha vurun. Hangi delikanlı mermi atar? Ağzınıza sıçayım. Bir kere dedin ki Samet takım ar- Şimdi olayımız şu. Burada biz öldük, her şey bitti diye düşünmüyorsunuz. Tak. Takım arkadaşınıza kalkan o...
Abi acımadılar.
Takım arkadaşınıza kalkan ola...
<laughs>
Aa, taramayı da atabiliyorsun. Oğlum bir şey diyeceğim, biz ikimiz de ölüyüz.
Siz nasıl? Ha, oyun bitmiş.
Ama niye maç bitmedi?
Oyun bitti. Bitti.
Ya siz anladınız. Bu hayvanlar direktman birbirini vurduğu için görmeyiz ama öldükten sonra belli bir süre boyunca kalkana dönüşebiliyorsunuz ve takım arkadaşınızı koruyabiliyorsunuz ya da taramaya basıp rakiplerinizin yerini öğrenebiliyorsunuz. Bu efsane değil, gerçek, şükürler olsun. Belki bunu bilmeyen vardır. Geçelim bir sonraki maddeye. Bu videoda iki tane maddeyi çok merak ediyorum. Sırf o yüzden çekiyorum demiştim ya. Bir tanesi de buydu ve çok acayip yani. Hiç bilmiyorum. Takım arkadaşı ölüyor. Onun üstüne bir adet C dört yapıştırıyor. O C dört ile takım arkadaşı öl... Ne oldu lan? Ha, takım arkadaşı ölüyor. Onun üstüne C dört yapıştırıyor. Bu C dört ile rakibin üstüne koşuyor. Ve rakip de C dört patladığında zıpaps diye kill alıyor. <laughs> Şimdi dümeni kesin. Hazır olun. Oğlum ayıp lan, insan böyle dövülür mü lan? Tamam, rakip yerinde mi bakayım, rakibi göreyim. Gördüm, hayalet az öne git. Adamdaki gibi. Hayaletin üstüne attık. Ha, attık ama. <laughs> Attık. C dört orada gözüküyor. <laughs>
Abi ben inandım. <laughs>
Şimdi biz şöyle yapacaktık. Adamlar oraya kabak gibi P N G koymuş, tamam mı? Nerede? Bak. Burada bak şimdi. Buraya geliyor. Burada bombayı atıyor ya. Bak P N G burada. Ama buradaki attığı şey nereye kayboluyor? Gerçekten attı. Bak attı.
O attığı şey şeyin arkasına, kulağının arkasına gidiyor bak. O hayalet gizliyor onu.
Hayır, sol, sola doğru gidiyor ve bir anda siliniyor. Bak şimdi bak. Tık. Buraya giden şey buraya yapışıyor gibi gözüküyor. Bak montajda gibi gözüküyor. Güzel. Acaba katla oraya mı koy? Lan ne yapmış bunlar? Yani işte buraya P N G fotoğraf koyuyor arkadaşlar. YouTube'a geliyor. Direkt ben bunlardan bir tanesini koyuyor işte üstüne. Ondan sonra neymiş gitmiş. Zaten buraya nişan alarak atıyor. Bak göreceksiniz. Buraya nişan alarak atıyor. Biz de aynısını yaptık da ağır dümenmiş. Efsane mi gerçek mi? Büyük balon. Ben bu maddede biraz makaralayabilirim diye sevinmiştim ama olmadı. Aa dur şunu merak ettim ha. <laughs> Bu hiçbir boka yaramıyor bu. Lan bu kafasındaki hayal ettiği kostüm mü?
Evet.
Ne yapıyor? <laughs> Bu madde efsaneymiş. Geçelim bir sonraki madde. Bu madde birazcık acayip. Yani normalin üstünde. Olayımız şu. Adam önce bir tane enerji içeceği içiyor. Üstüne bir tane daha enerji içeceği içiyor. Ondan sonra ağrı kesici alıyor. Bir de ağrı kesici içiyor. Buraya kadar ben de hiçbir bok anlamamıştım. Aynı sizin gibi bakıyordum. Ondan sonra balona binerken önce bıçağı çekiyor. Bir tane dümenden sallıyor. Bıçağı çekip balona biniyor. Deneyelim. <laughs> Bunda başka bir bok var ama bakalım yakalayabilecek miyim? Önce pardon. Önce bir enerji içeceğini direkt ben yudumluyoruz. Yudumlar mısın çocuğum? Birinciyi yudumluyor. Sonra ikinciyi yudumluyor. Bunun zamanının falan hiçbir önemi olduğunu düşünmüyorum. Sonra ağrı kesicini yudumluyor. Sonra bıçağı eline alıyor. Savuruyordu. Sonra bıçağı bırakıyor. Bir daha savuruyor.
Vurdum, bıraktım, bir daha aldım. Vurdum, buna bastım. Koş. Samet bulacağın maddeye sıçayım.
Ee, abi oluyordu ya.
Aslında her zaman. Arkadaşlar tamam, bunlar sizin yolladıklarınız ama yani yollarken de ego hani hepsini denesin ama bir bakın. Bu olur mu aga, bunda bir cacık var mıdır diye bir düşünün ya. Tamam, bir tane daha deneyeceğim. Bunu yalandan deniyorum. Bence efsane ama bir yalandan bir. Samet bu balon yok, bu madde.
Abi ne güzel koşuyorsun öyle.
Bu madde dümen arkadaşlar.
Ama abi yapmaz.
Maalesef efsaneymiş. Hiç lafı uzatmadan hemen yeni maddeye geçiyorum. Artık itlik kopukluk modumuzu açabiliriz. Tamam, efsane mi gerçek mi olarak bir yandan devam ama efsane mi gerçek mi'nin puşluk butonuna basıyorum an itibariyle. Bundan sonraki maddelerde güzel güzel puşluklar deneyeceğiz arkadaşlar. Buradaki olayımız da sevgili Furkan kardeşim paylaşmış bunda. Bu ağaca böyle götüm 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 yukarıya çıkabiliyormuşsunuz. Sonra bir de Furkan denemiş. Furkan da çıkabilmiş. Bak biz çıkamazsak sıkıntı olacak. Herkes çıkabildi. Biz çıkamazsak büyük sıkıntı. Normal efendi gibi. Şimdi onlar hızlandırmalı çıktı ama sıçarım. Bak bak Furkan çıktı, ben de çıkacağım. Bir dakika, çok az kaldı. Az yukarı şöyle yaptım. Oğlum onlar ne güzel çıkmıştı. Takviyeyle mi çıkıyor? Ha, hafif yandan mı çıktılar? Ananı satayım. Bir dakika tamam. Şimdi arkadaşlar on, kaç denemeyle çıktılar bilmiyorum. Ben size olmuş halini atmayacağım. Gerçek bir maçta yapılabilir mi onu da test etmek istiyorum. Şu ana kadar ağzıma sıçmışlardı gerçek bir maçta olsaydım. Şuradan çıkılmıyor galiba. Şuradan mı? Götümü kasıyorum şu anda. Oğlum nasıl çıktın öyle?
A few moments later.
Biraz süpürmeye mi basıyorsun?
Yok yok, yüksel abi, yüksel var ya.
Yok Yüksel var ya abi.
E tamam, ben de yüksele. W yüksel sayılmaz mı?
Abi, beni de götürür müsün be abi?
Yok bence say bence basmıyorsun gibi.
Ananı satayım, yükselmiş olay. Ya ben salak gibi.
Ya ben biliyorum bu işi abi ya.
Tamam arkadaşlar toplanın. Hemen bilgiyi veriyorum. İleri tuşuna basmıyormuşuz. Yüksele basıyormuşuz. Mal, çok salak gibi gözüktük.
Ben düştüm.
Burayı baştan mı çeksek ya?
Abi.
<laughs> Çok salak. Tamam, taktiği anladınız. Buraya çıkıyorsunuz. Buradan millete ateş edebiliyormuşsunuz. Yere yatabiliyor muyuz burada? Yani puşluk için, için güzel bir sistem ama işte efsane değil, gerçek bir kere.
Ya
Buraya çıkabiliyormuşsunuz ve çok kolaymış. Tek hatta bir dakika. Tekrar göstereyim ben. Mallığımdan dolayı yanlış yaptık ama çok gayet basit bir şekilde yapılıyormuş. Süpürgenize bindik. Yüksel tuşuna basıyoruz. Yüksele basa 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 bir saniyede çıkabiliyormuş. Ulan keşke oraları göstermeseydik ya.
Abi biz niye yarım saat yapmıştık ya?
Tertemiz çıktım. Ostur güzelmiş ha.
Abi a- adamın elinde kurtarsana oradan.
güzel mekanmış.
Harbi güzelmiş. Burası ortam güzel. Efsane değil, işe yarar. Bu arada harbiden işe yararmış. Bir anda böyle tam buraya çıkmamıştım ya. Demin şuradan bakmıştım. Oralar tırt oymuş ama bu mekan bayağı güzel. Yere yatamasan da buradan bayağı ekmek alabilirsin.
Yer.
Efsane değil. Gerçekmiş. beş dakika uğraştık. Adamın on saniyelik videosuna <laughs> beş dakika uğraştık.
Az
İtlik serserilik demişken yine bir itlik serserilik taktiğini yine Furkan kardeşimden ço- çoruyoruz kardeşim. Burada bak şimdi böyle bir yere pusuyor. Burası güzel gibi gözüküyor. Ama Ben buradan daha iyi bir yer bulduğumu düşünüyorum. Şurası çok daha iyi olacak. Oraya konabiliyor muyum bilmiyorum. Ananı satayım. Oraya boyu yetmedi. Bir dakika o zaman. Tamam, bulduğumuz yer ondan daha iyi bir yer değilmiş ki. Orada da delik yokmuş. Bir dakika, balkon nerede lan? Bu arada ben dedim ki burası değil dedim. Samet dedi orada da delik var abi. Tabii ki Samet'in dediği yine yalan çıktı. Ama tam şuraya konabiliyoruz galiba. Buraya geldik. Baba yönetemiyorum. Karakter bozuldu. Ananı satayım. Ne olur yönetebileyim. Hayır. Tamam. Tamam. Önceki tecrübelerimizden kazandığımız balonumuz dolana kadar acaba süpürgeye binebiliyor muyum? <laughs> Abi neden hiçbir istediğimi yapamıyorum? Buraya gel. Ee, beyler burayı kapamışlar. Duvar örülmüş buraya.
Abi o biraz önce denediğin yere bu arada o çitin üstünden çıkarsan bence çıkarsın gibi.
Ama orada delik yok ki yine. Bir dakika bizim...
Orada delik var ya bak.
Hayır. Oraya girilmiyor.
O da sanki o çi öyle böyle bir çitin üstünden yapıyor gibi.
Galiba oraya...
Bak benim dediğim yer işte abi.
Aa, boyum yetmiyor.
Yetişmiyor.
Aa, yok. Şey yapsak.
Oranın çatısına çıkıp içeriye doğru atlasa.
Şeye burada cadı şeyine burada binemiyor muyum ya? Yükselme diye bir tuş var arkadaşlar. Böyle yerlere yükselerek çıkab... Yok kanka. <laughs> Yükselme tuşu da yemiyor buraya. Aa buradan burada durabiliyor muyum? Ananı satayım. Burada da duramıyorum. E.
Abi seni ben yükselteyim. Sen atladığın anda bas.
Aa bir dakika, adam zaten şuraya konmuyor mu oğlum? Tam burası, bir dakika. Abi ne olur gidebileyim. Niye? Galiba orayı kapatmışlar kanka. Çıkamadık. Yine çıkamadık. Bununla yüksel dümeni desek. Yok, illa buraya balonla çıkacağız ama sen bir uçursana Samet beni.
Yüksel diye tuşu keşfettik.
Şey yap.
<chuckles>
Ee, süpürgeyle uç bakayım, yükselt. Ha, yok. Yine yemedi. Aha. Geldim. Buradan bu aşağıdakini atlıyor. Abi. Kapatmışlar oğlum. İnanamıyorum. Burayı da kapatmışlar. P U B G. Niye her yeri kapıyorsunuz? Neden yaptın?
Niye yaptın?
Bak. Abi P U B G Mobile hepsini engelliyor. Yani bu da bug sayılmaz da aslında. Pusacak bir yerde ama bu engellenmiş arkadaşlar. Mokoko, ama sırada müthiş bir madde var. Hemen ona geçelim. Sıradaki madde bizim yıllardır çektiğimiz ve hala devam edip etmediğini merak ettiğiniz için bana yolladığınız bir madde. Emre Akdeniz adlı çok yakışıklı bir arkadaşımız da bunun videosunu çekmiş. Biz de bir hemen test edeceğiz. Buraya smoke atıyor. Tam köşeye. Bu kadar kasmaya gerek yok bu arada. Hepsini anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Ondan sonrasında bunun arkasına geldiğinizde smoke patlıyor ve rakip sizi göremiyor smoke'un içerisinde olduğunuz için, ama siz onu görebiliyor musunuz? Emre Akdeniz'e selam olsun. Şimdi dediğim gibi yıllardır çalışıyor bu. Ama burada bu şekilde bir yerde denemişler. Bunu sadece burada denemenize gerek yok. Birçok farklı yerde yapılabiliyor. Yani mesela bu duvarın burasını atsanız da arkadaki smoke'un içerisinde oluyor ama burası çok daha belirgin diye muhtemelen, ya da o videoda öyle diye öyle yapmışlar. Hemen deniyorum. Biriniz bir aşağı geçsin rakiplerden. Lan rakipler biriniz aşağı geçin.
Şu an smoke'un içerisinden ben kabak gibi görebiliyorum. Beni görebiliyorsunuz mu?
Yok abi.
Yok abi, göremiyorum şu an.
Göremiyorum. Hiç yoksun şu an.
Aa bak sağ klik yapınca hafif, evet. Nerede, sağ klik yapınca çok zor görüyorum. Ama normal bakarsam sen hiç, hiç mi göremiyorsun şu an beni?
Sıfır.
Bir geç bakayım.
Yok abi. Hiç sıfır.
Fotoğraf çektim. Sıfır.
Beni net görüyorsun değil mi ama şu an kabak gibi.
Hı hı, evet abi, şu an görüyorum.
Tamam. Efsane değil gerçek. Yıllardır olduğu gibi çalışmaya devam ediyor. Ama bunun birkaç yöntemi daha vardı. Hatta onu da şurada bir yerde deneyelim. Bir alt kata gelin bakayım. Şimdi bunu mesela buraya bıraksanız da, yani herhangi bir duvarın iç tarafına bıraktığınızda şu an ben yine
Yoksun şu an.
Yoksun şu an abi.
görüyorum. Bak bu hala çalışıyor. Hatta ve hatta emin olmamakla beraber test edeceğim sadece. Normal kulübelerde çalışıyor ama bu küçük kulübelerde çalışıyor mu bilmiyorum. Smoke'u buraya attım. Bir dakika.
Yoksun.
Aa, yoksun.
<clears throat>
Ee, ben burada şöyle yaparsam siz
Yok abi. Yok.
Bakayım attı.
gözükmüyorum değil mi? Ben görüyorum sizi.
Şu kadar şurada bile görmüyorum ben şu an seni.
Şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle olunca ben de göremiyorum ama görüş açım, yani karakterin arkasındaki kamera eğer duvarın şurasına çarpıyorsa bakın her şeyi görebiliyorsunuz. Ama karakterin arkasındaki o bizim görüş kameramız camın arkasına geçiyorsa hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Efsane değil, gerçek. Hala ama hala çalışıyor ve bu taktiği bütün kulübelerde, belki hatta burada bile muhtemelen çalışıyordur. Hepsine çalışıyor, işe yarar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz ki bu seri devam etsin. Hemen like tuşuna bas çünkü video biter, ego kaçar. Bay bay.